Dadaizm kuralsızlık demek arkadaşlar. 1916'da İtalyan şair Tzara tarafından ortaya atılan Dadaizm, edebiyat ve sanatta her türlü geleneğe, kurala karşı çıkan, kuralsızlığı kural edinen bir sanat ve edebiyat akımı. Dada sözcüğü de sözlükten rastgele çekilen bir kelimeyle oluşturulmuş. Tahta at anlamına geliyor. Birinci Dünya Savaşı'nda yüz binlerce insanın ölmesi, acı ve mutsuzluk, kurulu düzenlere karşı güvenin sarsılması, değer yargılarının alt üst olmasına yol açıyor. Ve bu gençler bütün değer yargılarına, insanoğlunun bütün birikimlerine isyan ediyorlar. Savaşın doğurduğu acılara, yıkımlara bir protesto, isyan hareketi olarak kendini ortaya koyuyor. Sanatta her türlü geleneği yıkmak istiyorlar. Sözcükleri bilinen anlamları dışında kullanmak, yerleşik dil kurallarına, estetik kurallara karşı çıkmak istiyorlar ve hepsini kaldırmak istiyorlar. Akıl dışılığı, kuralsızlığı ve sürekli değişmeyi savunuyorlar. Tek kural neydi? Kuralsızlık. Şapka örneğini verelim. Tzara şöyle diyor. Kağıt parçalarına sözcükler yazın, bir şapkanın içine atıp karıştırın. Sonra teker teker çekip bir kağıdın üzerine sıralayın. İşte size dadaizm. Demek ki dadaizm tamamen tesadüfler, tamamen kuralsızlığa dayanan bir akım. Her türlü edebi akım, kural ve geleneğe karşı çıkıyor bu sanatkarlar. Var olan bütün estetik değerleri, bütün birikimi ne yapıyorlar? Alaya alıyorlar. Çünkü bütün bu birikim, bütün bu değerler insanoğluna bir hayır getirmedi. İnsanoğlu birbirini kıtır kıtır kesti. Milyonlarca insan öldü savaşlarda. Onun için bu değerleri, bu birikimleri alaya alıyorlar. Şiir serbest çağrışımlara dayandırılmalıdır diyorlar. Dil, biçim ve ahenk kaygısı taşımıyorlar. Kimdi? Başta Tzara vardı, sonra Elaurt vardı, sonra Aragon. Bizde ise ikinci yeniciler bu akımdan etkilenmiştir. Ercüment Behzat Lau ve Ferit Edgü bu akımdan faydalanmıştır. Egzistansiyalizm varoluşçuluk demek. 1927'de Alman filozofu Heidegger tarafından felsefi bir görüş olarak ortaya atılan egzistansiyalizm, İkinci Dünya Savaşı yıllarında Fransız romancı Sartre tarafından edebiyata uygulanmış ve buradan da yaygınlaşmış bir edebiyat sanat akımı. Temeli Descartes'in düşünüyorum öyleyse varım görüşüne dayanıyormuş. Bu akıma göre varoluş özden önce geliyor. Yani kişi önce dünyaya geliyor, var oluyor, sonra da kendi değerlerini kendisi yaratarak özünü ortaya çıkarıyor. Dikkat edin, önce ne yapıyoruz? Dünyaya geliyoruz, doğuyoruz. Yani varlığımız oluyor. Ondan sonra kendi değerlerimizi, kendi benliğimizi, kendi kültürümüzü, kendi kişisel özelliklerimizi ortaya çıkarıyoruz. Önce varoluşumuz var, maddi olarak varoluşumuz var. Daha sonra ise manevi olarak kendimizi var ediyoruz.
İnsana yol gösterecek tek varlık yine insanın kendisidir diyor bu sanatkarlar. İnsan özgür olmak zorundadır ve her eyleminden sorumludur. Doğru değil mi? İnsan özgür olmalıdır ve her eyleminden sorumlu olmalıdır. İnsan kendi özünü yaratırken değişik seçimler yapmak zorunda kalır. Bu da insanı bunalımlara sürükler. Dikkat edin, bu sanat ve edebiyat akımında bunalımın müthiş bir yeri var arkadaşlar. Seçimler yaparken insanoğlu ne yapar? Bunalımlara düşer. Tüm insanlığın yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı değer yargılarının ağır yara aldığı İkinci Dünya Savaşı yıllarında ortaya çıkan bu akım bir bulanım edebiyatı ortaya çıkarmıştır. Egzistansiyalizm yani varoluşçuluk bir bunalım edebiyatıdır. Değişik düşüncelerle zenginleştirilmiş ve edebiyata uygulanmış. Çağın bunalımı, karamsar insanını yalın ve soğukkanlı bir şekilde anlatmış, kapalı, anlaşılması zor, sembolik eserler ortaya koymuştur. Bu sanat akımının öncüsü Sartre. Daha sonra Camus, sonra da diğer şair ve yazarlar geliyor. Türk edebiyatında benimsenmiş bir sanatçı yokmuş. Ekspresyonizm, dışa vurumculuk demek. Empresyonizme yani izlenimciliğe tepki olarak doğmuş, önce Alman sinemasında ortaya çıkmıştır. Van Gogh bu akımın öncüsü olarak kabul ediliyor. Tekrar edelim, dışa vurumculuk demek. Ekspresyonizm, ekspres trenlerden aklınızda kalabilir. Onlar da arkadaşlar bir yerden kalkıyorlar, durmaksızın yolculuk yapıyorlar. Dış dünyadaki izlenimleri olduğu gibi değil, insanın iç dünyasından doğan duyguları yani ruhsal durumlarını anlatmaya çalışıyorlar. Dış dünya benim için önemli değil. Benim içimde ne yangınlar var. Ruhum, bedenim, beynim şu an değişik duygularla dolu. İşte bu duyguları, bu düşünceleri anlatmaya çalışıyorum. İç dünyaya yöneldiklerinden iç gözleme önem verirler. Bir nesneyi bütün somut ilişkilerinden ayırmak, onu çıplak ve yalnız olarak bireysel zihnin katışıksız bir ürünü olarak değerlendirmek istemişlerdir. Bir bilgisayar, bir sandalye, bir koltuk benim için dış dünyayla alakalı olduğu için değil, benim ruhuma, gönlüme veya duygu dünyama ne katmışsa onunla ben onu algılıyorum diyorlar. Dış alemin anlamsızlığına ruh ve anlam kazandırmayı düşünmüşlerdir. Fantastik ve korkunç olayları anlatmışlar eserlerde. Franz Kafka, Eliot ve James Joyce ekspresyonizmin önde gelen sanatkarlarından. Modernizm yerleşik olanı, geleneksel olanı, kanıksanmış yani alışılmış olanı yeni ortaya çıkana uyarlama eğilimi ve düşünce tarzı. İnsanoğlunun biriktirdiği bütün gelenek, görenek, adet, alışkanlıkları mevcuda, modern zamana uygulamak, güncelleştirmek istiyor bu zatı muhteremler.
Modernizme göre varlıklar, nesneler, durumlar aslında göründükleri gibi değildir. Vasatlığa, yani bayağılığa, yerleşmiş kabullenişlere isyandır. Gelenekseli bunlar reddediyorlar. Yeniyi oluşturma anlayışını benimsiyorlar. Yani biriktirdiğimiz, bu zamana kadar getirdiğimiz her şeyi yenilemek, güncellemek istiyoruz diyorlar. Olay örgüsü insana özgü gerçekliği, estetik kaygıyı yansıtmalıdır diyor. Modernizm gerçeğin dış dünyada değil, insanın iç dünyasında olduğuna inanıyor. Gerçek neredeymiş? İnsanın iç dünyasındaymış. Bu nedenle psikolojik olana, bireyin ruhuna ve bilinçaltına yöneliyorlar. Yapıtlarda sanatsal boyuta, tekniğe ve dilin kullanımına, biçime önem veriyorlar. Demek ki şekilci bunlar. Alegorik anlatımdan, sembollerden, imgelerden, sözcüklerin çağrışım gücünden yararlanıyorlar ve şiirsel bir anlatımı tercih ediyorlar. Anlatımda bilinç akışı, iç konuşma, geriye dönüş teknikleri ve zaman zincirini kırma gibi tekniklerden faydalanıyorlar. Simgelere, mitolojiye ve mistisizme yöneliyorlar. Modernizme göre yaşam çok boyutlu ve zor kavranan bir olgu. İnsan karmaşık bir varlık. Doğru değil mi arkadaşlar? Kainatı, insanı anlamak ne kadar zor, ne kadar karmaşık bir düzen, ne kadar karmaşık bir alem var ortada, değil mi? Bireysellik en sık işlenen temalardan birisi. Soyut gerçeklik önem kazanmıştır. Freud'un psikanaliz çalışmaları ve varoluşçuluktan bu akım etkilenmiştir. Postmodernizm, postmodernizm modern üstü, modern sonrası anlamına geliyor arkadaşlar. Postmodern, modernden filizlenen ama onu aşan anlamında. Dil amaç haline gelmiş. Dille oynuyorlar. Estetik bir şekilde dili ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Dille oynama ve onun olanaklarını sonuna kadar kullanmayı hedefliyorlar. Konudan çok anlatış biçimi önemli bunlarda. Yani şekilci bunlar. Romana gerçekçi olma endişesi dışında kurmaca bir ürün gözüyle bakılmıştır. Yani burada anlatılanların hepsi kurgudur, hayal ürünüdür diyorlar. Anlamı türeten okurdur. Demek ki bir roman yazdık. Buradaki anlam dünyasını ortaya çıkaran kimdir? Okurdur. Bu anlayışla hareket ediyorlar. Bu nedenle metin anlamca tamamlanmaz. Her okurun yorumlamasına açıktır. Bir metin, bir edebiyat metni ortaya çıkarmışsanız okunduğu kadar anlam taşır. Okur buna anlam kazandırır. Okur kendi yorumunu ve sonucunu oluşturur diyorlar. Kişi ve olaylarda bütünlük değil, parçalanmışlık öne çıkıyor. Zaman ve mekan belirsizleştiriliyor. Zaman dilimleri karışık hale getiriliyor. Neden sonuç, başlangıç, bitiş bütünlüğü önemsenmiyor. Onun için anlaşılması biraz zor bunların. Kurguyu takip etmek zor. Tek bir konu, tek bir bakış açısından verilmiyor. Değişik, farklı bakış açılarına yöneliyorlar.
Farklı tekniklerle kurgu karmaşık hale getiriliyor. Yazarlar kendi benlerini, bireyselliklerini ön plana çıkarıyorlar.